Tazeymiş.
Evde yaparım ben sana.
Sokak simidi mi yapacaksın?
Evet. Çok güzel yaparım hem de. Aynen bunun gibi. Hamuru iyi dinlendir. İki şerit hamuru al, dola birbirine. Sonra batır pekmeze. Üstüne susam. Fırında doğru ayarlarsan tamamdır. Çıtır çıtır simitler hazır.
Çok uzun işlem. O kadar bekleyeceğim ha.
Sen uyanmadan yaparım, beklemezsin bile. Yani ev yapımı bir başka oluyor. Ondan dedim öyle. Hem ben erken kalkıyorum ya, o yüzden.